Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 30 Eylül 6 Ekim haftası Oğlak Burcu'nun düğme falını yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla da paylaşabilirsiniz. Evet, özel açılım yapıyorum. Yorumlar kısmına, yorumlar yazdığınız yere telefon numaramı bırakıyorum. Oradan WhatsApp'la yazılı bir şekilde benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım geçerek kendine özel bir bakım alabilir. Hadi bakalım, hayırlısı olsun diyelim. Bakalım Oğlak Burcu. Oğlak Burcu ya bugünlerde gücünü kuvvetini toplamaya çalışıyorsun. Bunu aileyle, aile büyükleriyle yapabilirsin. Gözüküyor. Onlara karşı da olabilir, ailedeki insanlara ya da gerçekten gücünü kuvvetini toplayıp onlarla ilgilenmen gerekebilir. Çünkü burada siyah düğme de çıktı. Bir yere gitmek için olabilir. Bakın ayak çıktı, bir adım atmak, bir yere gitmek, uğraştığın her neyse o konuda hakkında gücünü kuvvetini toplamak istiyorsun. Ve gücünü kuvvetini toplayarak bir saniye geleceğim. Evet, gücünü kuvvetini toplamak istiyorsun. Dişil enerji burada, eril enerji burada. Bakın yine iki aile, kendi eşin ailesi ve kendi ailenle ilgili bazı konuları gerçekten toparlamak, onlarla veya mücadele ettiğin bir süreç var. Bu tatlı bir mücadeleye benziyor arkadaşlar. Buradaki durum aslında diyor ki yani gücünü kuvvetini topla, enerjini çok fazla onlarla harcıyorsun. Enerjin sana kalmıyor ve bu durum seni gerçekten büyük bir sıkıntıya sokabilir. Kendi gücünü kuvvetini toparlamaya çalış diyor buradaki durum. Evet, bunu yapman gerekecek bu hafta gözüküyor. Ya da bir gücünü kuvvetini toplayıp onlarla uğraşman <laughs> gerekecek gibi. Her neyse, eril enerji bunlarla aile büyükleriyle meşgul olurken veya ailedeki kişilerle meşgul olurken dişil enerji de bugünlerde dostlarıyla, arkadaşlarıyla birlikte bir de hayatında uğur getirecek bir durumla karşı karşıya kalacak. Enerjisini özellikle arzu ettiği işleriyle, arzu ettiği arzularına kavuşmak için olabilir. Daha tutkulu bir süreçten geçebilir arzu ilişkisiyle ilgili, daha o ilişkisiyle ilgili daha bir özgürce düşünebilir, özgürce kararlar alabilir bu dönemde. Daha bir dönüşümden geçtiği bir süreç olacak evliliğiyle ilgili. Ayrıyeten burada yine bir erkek çocuğunuz veya illa çocuğunuz diyelim. Çocuğunuz varsa onun belki ona destek olacak, kendi fikirlerini, düşüncelerini yansıtması, dile getirmesi veya o fikirlerinin arkasında durması için dişil enerji biraz daha onlarla uğraştığı bir süreç. Bir dileğinin muradının olacağı, belki onun da o konuda mutlu o da olacağını gösteriyor. Bu da çok güzel. Burada baktığımda kız çocuğunuz varsa o da eski dostlarıyla, arkadaşlarıyla biraz daha böyle romantik takıldığı zamanları olacak. Ama biraz sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Bu da nedir? Stres yapmaması gerekiyor bugünlerde. Biraz stresten uzak durması gerekiyor. Para konusunda ne var ne yok. Yani para konusunda yine iyisiniz. Hani geliyor gidiyor, ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz, halledebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Geliyor gidiyor gözüküyor. Ama yine paranız var. Bunu söyleyebilirim. İş hayatınıza baktığımda iş hayatınızda da güzel gelişmelerin olacağını gösteriyor. Biraz iş hayatınızın da açılacağını, bu konuda da güzel gelişmelerin olacağını sevineceğiniz gözüküyor. Neyi yapacaksan hiçbir şeyi hayatında erteleme diyor. Evet, baktığımda özellikle şunu söyleyebilirim. Araban varsa biraz ona dikkat et, biraz para çıkabilir veya araba alacaksan kandırılabilirsin. Yatırımla ilgili sadece bunlara dikkat etmen gerekecek. Diğer güzel şekilde ilerlediğini gösteriyor. Evet, baktığımda arkadaşlar şöyle bir baktığımda bir kalp şeklini de aldığını gözüküyor. Bir de böyle kayık şeklini alıyor. Aslında bütün aile bir tarafta toplandığını gösterdi. Yani biraz daha aile bağlarınızın güçleneceğini, biraz daha aile bağlarınıza önemseyeceğiniz veya ailenizle bir arada toplu bir şekilde yapmanız gereken durumlar, konular her neyse onları yapacağınız gözüküyor. Evet, burada baktığımda özellikle tam böyle ortada merkezinizde düğme, siyah düğme duruyor ama Allah'tan sizlerden daha uzakta duruyor. Bu yüzden özellikle bu konuyla ilgili gelişmelerin olacağını gösterdi. Bakalım, bir bakalım. Yavrum sakin ol lütfen. Gel gel yanıma gel sen. Evet, yazıyorlar bakın bu <laughs> limon rahattır. Sonra yazıyorlar evet limon çok tatlı ama anlamıyoruz ötmesinden. Ben bunu koyuyorum, geri geliyor yanıma. Gel tamam yanıma gel, yanıma gel. Gel bağırma gel tamam gel gel. Gel limon gel yavrum gel. Gel tamam aşağı gel. Gel tatlım gel. Gel hadi beni istiyorsan. Evet, baktığımda arkadaşlar şimdi dişil enerjiye şöyle bir bakalım. Dişil enerji ve eril enerji. Evet.
Evet. Dişil enerji güçlendiği bir süreçten geçiyor. Dişil enerji kendini keşfettiği bir süreçten geçiyor. Daha da güçlendiği bir süreçten geçiyor. Ondan sonra baktığımda ki evet, belki burada dostlarının, arkadaşlarının yardımıyla hem dileğinin muradının olması hem de dönüşüm, bir dönüşümden geçiyor ki burada da düşlerinin gerçek olacak. Gördüğü rüyalar gerçek olabilir, gördüğü rüyalar çıkabilir, düş kurabilir, onları gerçeğe dökebilir. Ondan sonra hayallerini gerçekleştirebilir ki burada da bir muradı, dileği olacak. Yaratıcı, yani burada canı yaratıcı arzularının ve isteklerinin yerine geleceği gibi gözüküyor arkadaşlar. Ay, burada da ayı çıktı. Ayı güçtür arkadaşlar. Bir de iç gözlem. Yani bugünlerde biraz kendi içinize dönün diyor. İçinize çekilin diyor. Ayılar biliyorsunuz kış uykusuna yatar. Siz de biraz hani dinlenin diyor. Bu dinlenirken özellikle kendinize de düşünün yani biraz dinlenirken hani demleniriz ya, dinleniriz ya, enerji ve gücünü topla diyor. Bakın ben burada ne dedim? Enerji ve gücünü topla dedim. Gerçekten çok streslisin, sorumlulukların olabilir, aile büyükleriyle sıkıntılı bir süreçten çıktın olabilir. Lütfen burada dinlen ve gücünü topla dedi. Biraz içine dön, biraz içinle dış dünyayı mahkeme yap biraz olayları diyor burada. Özellikle sizin için. Bakalım enerji kartları sizin için ne söyleyecek? Evet, bakalım bir bakalım. Dişil enerji ve eril enerji. Bakın dişil enerji diyor ki artık sen ufkun çok açıldı. Sen bazı şeyleri çok iyi bir şekilde görebiliyorsun. Hayallerine doğru düş kuruyorsun ama hayallerine doğru gidebilirsin diyor. Yolun açık. Arkanındakilerini düşünme bile. Ufkun çok açık bu günlerde. Daha yolculuk yapabilirsin, seyahat yapabilirsin, farklı kültürde insanlarla bir araya gelebilirsin. Yani senin için gerçekten hayallerini, düş kurduğun şeylerin gerçeğe dönüşeceğini gösteriyor. Burada eril enerjiye de baktığımda özellikle iletişim, 5. çakra iletişim. Ve özellikle burada eril enerjiye diyor ki iletişim. Evet, iletişim kurmadan veya söylemen gereken şeyleri söylemeden önce lütfen biraz içine dön. İçini gözlem yap diyor burada. Lütfen biraz gözlem yap, içine dön. Söylemek istediklerini biraz daha burada net bir şekilde ifade et kendini. İletişime geçmeden önce lütfen biraz düşün. Veya iletişime veya söylemen gereken varsa biraz düşünerek hareket et. Biraz bunun getirisini götürüsünü, ki siyah düğme de yanı başınıza çıkmıştık. Biraz sıkı, hani sizi sıkıntıya sokmaması için getirisini götürüsünü düşünerek burada söylemlerin çok rol oynayacak diyor. Ağzından çıkan lafa çok iyi dikkat et dedi eril enerji için. Evet, bir bakalım Osho bize ne diyecek arkadaşlar. Evet, bakalım bir bakalım. Bir bakalım bir bakalım. Evet, evet, evet. Evet. Burada diyor ki dişil enerji. Mücadele ettiğin konularla ilgili kazançlı çıkacaksın. Güneş doğuyor. Neyle mücadele ediyorsan, neye çabalıyorsan o güneş doğuyor. Artık mücadele ettiğin şeyler sana kazanç getirecek diyor. Eril enerjiye de diyor ki hayaller kuruyorsun, dilekler diliyorsun, muradına kavuşmak istiyorsun. Evet, bu yüzden lütfen içine dönerek güçlen diyor, kuvvetlen, güçlen diyor. Ay kart ayıyla, ayı güçtür bir yandan arkadaşlar. Ve burada kuracağın iletişim belki de dileklerine kavuşturacak. Belki de kurduğun hayallerine kavuşturacak buradaki durum seni diyor. Çok güzel. Bir bakalım son kartlarım sizin için neler söylüyor. Ah ah ah. Seninle ne çektiğim? Ben seninle ilgileniyorum zaten. Sana değer veriyorum, ben seninle uğraşıyorum zaten. Uğraşmaz mıyım hiç? Sen biriciksin. İşte burada yılan kartı çıktı. Belki de hayatında mücadele ettiğin kişiler çok bencil tutumlu, kin, nefret veya düşmanlıklarla ilgili bir mücadele içindeydinse burada kazançlı çıkacağını düşünüyorum. Mücadele ettiğin konuyla, çünkü diğer kartların çok güzel çıktı, kazançlı çıkacaksın. Belki de sağlık konusuysa, biliyorsunuz ki yılan şifayı da gösterir. Eğer sağlık konusundaysanız da burada mücadele ettiğin konuda sağlığına kavuşacaksın, şifalanacaksın gözüküyor. Arkadaşlar söyleyebilirim. Yine geldi yanıma. Evet, eril enerjiye baktığımda işte eril enerji dileklerim ve muratlarımı, hayallerimi gerçekleştirmek için neye ihtiyacım var? Zamana ihtiyacım varmış. Doğru zamanı beklemek, akışa bırakmak, zamana ihtiyacın olan durumlar. Yani demek ki senin biraz zamana ihtiyacın varmış. Ve doğru zamanda dileklerin ve hayallerin kavuşacaksın diyor. Senin için de çok güzel çıktı. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.